Biz evlenelim. 18 oluyorsun. Reşit oluyoruz işte. Biz evlenelim, kimse karışamasın bize.
Ne yapacağız? Ayakkabılarımızı mı giyeceğiz?
Biz bir yolunu buluruz ya. Yazın şezlong taşıdım mesela. Yine yaparım, yine bakarım bize. Hiç olmadı, hiç olmadı. Osman beni kesin bir yere okutur. Seni de okula yazdırırız. Biz evlenelim, benimle evlen.
Olur. Evlenelim lan. Kimse karışmasın bize. İstediğimiz her şeyi yaparız. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Kerem ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
<laughs> Ciddi misin ya?
Eda Karacaoğlu. Benimle evlenir misin?
Evet.
We could try it differently this time.
Evet, evlenirim. Evlenirim.
We could try it differently this time. We could just forget what's yours and what's mine. Leave all our troubles.
Evlenirim.
We could try it differently this time.
Evleniyorum.
We could just forget what's yours and what's mine.